Merhaba arkadaşlar, ben Mlp Prenses Goldli kanalından ben. Bugün arkadaşlar çok mutluyuz çünkü bugün harika bir pony daha aldık arkadaşlar. Arkadaşlar bu süper bir pony. Aa! Ve arkadaşlar bunu bir uygulamada taratınca e, kullanıyor biliyorsunuz. Ben daha o uygulamayı yüklemedim arkadaşlar. Biraz kötü zannettim. Ama yüklerim ben. Biraz oynarım. Ondan sonra işte yeni aldığım pony'nin şey uygulaması diye size bir video çekiyorum arkadaşlar. Ama neyse, ponimiz çok güzel. Hiç vakit kaybetmeden göstereyim arkadaşlar, ben bunu e, açmak için sabırsızlanıyordum ve sonunda vakit geldi. Arkadaşlar ben arabada zor dayandım. <laughs> Neyse. Hemen üç, iki, bir. Kilmart Magic. My Little Pony. Dın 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 dın. Rainbow Dash'in <laughs> arkadaşlar ilk yüzüğüm olmuş bulunuyor. Gördüğünüz gibi şurada Rainbow Dash'in işareti olan yüzük. Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Hadi ama çıkarın beni buradan, ben çok sıkıldım. Peki Rainbow Dash, az sonra oradan çıkacaksın. O da az sonra. Benim arkadaşlar şöyle bir Rainbow Dash'im daha vardı. Bir dakika. Böyle. Rainbow Dash. Böyle bir Rainbow Dash daha vardı. Ama arkadaşlar bu çok kirlenmişti. Ayakları falan hep yeşil olmuştu. Anlamı kalmamıştı. Ayrıca kanatlarında böyle bir şey vardı. Rainbow Power. Arkadaşlar onlar da gitmişti. Çok kötü olmuştu. Ve arkadaşlar ayağı sürekli oynuyordu. Hiç böyle ayakta durmuyordu. Sürekli videolarda düşüyordu. Kötü oluyordu. Bence bu çok daha güzel arkadaşlar. Ve ben bunu ilk defa arkadaşlar rekor kırmak üzereyim. Yani elimle açmayı becermeye çalışacağım. İnşallah da açarım çünkü rekor kırmak istiyorum. Evet. Ve Rainbow Dash'imiz vardı. Bunu arkadaşlar artık Snowdrop yapacağız. Evet. Ben artık Snowdrop olacağım. Aa, merhaba yeni Rainbow Dash. Merhaba yeni Snowdrop olacak Pony Rainbow Dash. <laughs> Neyse ben şimdi gitmeliyim. Hoşçakalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben hiç merak et... Ya ne merak ediyor. Ben hiç beklemeden kutuyu tanıtmak istiyorum. Kutuyu bile tanıtmak istemiyorum arkadaşlar. Ama Cutie Magic arkadaşlar. Hmm, şurada nasıl tanıtacağım falan gösteriyor. Rainbow Dash'imiz var burada. Şurada da bir Rainbow Dash var. Kanatları şu araya sıkışmış Rainbow Dash'imizin kuyruğuna. Evet. Şurada da yine Rain Rainbow Ne Rainbow Power? Primark Magic şeyleri. Rainbow Dash'i var. Şurada da My Little Pony yazısı falan. Arkada arkadaşlar okuyorum. Warning falan filan. İşte arkadaşlar şurada yine tanıtıyor My Little Pony Rainbow Dash. Şurada Rainbow Dash yazıyor. Gerçekten harika arkadaşlar. App Store'da uygulaması var. Veya Google Play'de. Play'de. Google Play. Arkadaşlar süper bir pony gerçekten. Evet. Artık ponimizi açabiliriz. Ve ben bunu Toy Shop'ta arkadaşlar arıyordum arıyordum. Hiç bu pony'yi bulamadım. Applejack ve Pinkie Pie de vardı ama ben eski Rainbow Dash'imi sevmediğim için bunu aldım. Benim Applejack ile Pinkie Pie'im de var zaten. Arkadaşlar artık bu yeni Rainbow Dash'imiz. Bu da Snowdrop olacak artık arkadaşlar. Da kuzenim bana oje alacak, onunla boyayacağım. Evet arkadaşlar, artık rekorumu kırmaya başlayayım. Ben de buradan çıkayım artık. Ve arkadaşlar birilerinin ben Toy Review'ini izlemişim. Bu, izlemiştim. Bu gerçekten harika bir pony. Bunun Blossom Ford, Applejack, Pinkie Pie falan filan. Arkadaşlar şey var. Rarity'nin butiği de vardı ama arkadaşlar bu yirmi liraydı. Ancak buna param yetiyordu. Yani Rarity'nin butiği şaşırabilirsiniz ama iki yüz doksan dokuz liraydı. Yuh. Çüş. Equestria Girl Rainbow Rocks da vardı. Poplar da vardı. Zecora falan filan vardı. Princess Kate ama ben bunu aldım. Bunu görünce çıldırdım arkadaşlar ben zaten. Evet. Süper bir pony. Biz bunu almak için yani çok yer gezdik. Ve bunu sonunda e, Toy Shop'ta bulduk. İlk önce Armağan'a baktık arkadaşlar. Armağan'da yoktu. Armağan'da hiç güzel poniler yoktu gerçi arkadaşlar. Sadece Goldie ile Pinkie Pie vardı. Onu alamadım. kırk dört lira, kırk dört doksan yani kırk beş liraydı arkadaşlar. Hmm, onu almadım, bunu aldım. Evet, Toy Shop'a gidip arkadaşlar Goldie ile Pinkie Pie alabilirdim. Kanal ponim sonuçta Goldie arkadaşlar. Pinkie Pie'yi de boyamayı düşünüyordum ama bu daha güzel bence arkadaşlar. Neyse biz hiç konuşmadan açalım. <gasps> Açtım. Aa, çok güzel ponimiz. Saçları da yumuşacık. Herkesin dediği gibi. Ee, şurada bir şey var. Primark Magic'imizi açıyoruz. Süper bir pony arkadaşlar. Ee, kafası dönmüyor. Ee, arkadaşlar sanırım böyle e, uygulaması olanlar biraz zor kafası dönüyor. Ah, saçları yumuşacık. Süper. Oh, merhaba Rainbow Dash. Merhaba Snowdrop olacak Rainbow Dash. Sonunda oradan çıktım. Oo, kuyruğu da süper arkadaşlar. Ponimiz gerçekten çok harika. Ben bunun lastiğini açmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Açmayacağım. Süper bir pony. Aa, ama aksesuarlarından başlayacağız arkadaşlar.
Şimdi hoşça kal Rainbow Dash. Hoşça kal Snowdrop. Ve ben şimdilik buna Snowdrop diyeceğim. Evet arkadaşlar, hemen ben gideyim. Aksesuarını tanıtalım. Ama ilk önce biz, biz şuna bakalım arkadaşlar. Hmm. Bunları aslında hiç sevmiyorum ama bakacağız. İşte. Oh. Ne bu ya? Ne bu ya? Wow dedim arkadaşlar. Böyle işte. Gereksiz şeyler. Bu çöp oluyor. Bu ikisi çöp. Evet. Böyle bir yüzük çıkıyor sadece. Rainbow Dash'in işareti var. Sarı yüzük ve bence çok güzel. Diamond Mint'te olmazdı arkadaşlar. Bu Rainbow Dash'ime yani bir Snowdrop'u olur. İşte. Gidin. Evet arkadaşlar, böyle bir yüzük çıktı içinden. Aksesuar olarak. Arkadaşlar ikinci olarak ponimiz. Süper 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 süper. Hadi artık M L P Prenses Goldli. Hadi artık tanıtıma başlayalım. Tamam. Evet arkadaşlar. Ee, bunun saç, pardon arkadaşlar. Eskisinin saçı arkadaşlar bununkiler gibi e, şey olsaydı hmm, neydi ya? Böyle işte taranabilir falan olsaydı arkadaşlar bunun saçını keserdim. Snowdrop ya- yapmak yerine arkadaşlar şey yapabilirdim. Yani bir erkek Rainbow Dash yapabilirdim. Bunda yepyeni bir Rainbow Dash alınca bunu da Honey Race yapardım. Boyardım falan. Bunda iki tane Rainbow Dash'imiz var artık. İki tane Applejack, iki tane Pinkie Pie, iki tane Celestia, iki tane de Rainbow Dash'imiz oldu. <laughs> iki, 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 iki. Neyse. Evet arkadaşlar. Artık biz tanıtımımıza başlayalım. Saçları gerçekten yumuşacık arkadaşlar. Kuyruğu da öyle. Neyse. Başlayalım arkadaşlar. Hmm, gözünden başlamak istiyorum. Gözü arkadaşlar. Ee, ne deniyordu buna? Açık mor mu? Pek anlayamadım ama bu bir mor türü arkadaşlar. Su moru da olabilir. Evet, su moru olabilir cidden. Su moru olabilir. Rainbow Dash'in gözünde hangi renk var ben, ben pek anlayamıyorum. Neyse, kendisi zaten mavi. Kuyruğu da mavi. Ay ne kuyruğu ya. Şey arkadaşlar, kanatları mavi. Hmm. Bir de arkadaşlar sizlere bir duyurumuz olacak. on abone çekilişine az kaldı. Çekilişinin bitmesine. Çünkü beş abonemiz var. beş abone daha olunca çekilişimizi bitiriyoruz. Evet arkadaşlar.
Böyle Rainbow Dash. Neyse. Evet, biz tanıtmaya devam edelim. Kuyruğundan devam edeceğim. Ben bu lastiği çıkarmayacağım arkadaşlar. Kuyruğu mor. Başka bir renk yok. Biraz da mavilikler var ama arada arkadaşlar. İşareti normal Rainbow Dash'in işareti ve gerçekten harika. Başı kolayca dönüyor. İlk önce biraz zor oldu ama arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. İlk. Ya ben bunu Blossom Ford halini istiyorum. Bir de arkadaşlar ee... ama neyse, ismini unuttum şimdi de. Şurada da Rainbow Dash'in işaretleriyle dolu bir şey var ama anlamadım ben. Evet arkadaşlar, süper bir pony gerçekten. Artık arkadaşlar bunu da filmlerimizde hmm, görebilirsiniz. Gerçekten harika bir pony, pony, pony. Evet. Süper bir pony gerçekten. Evet arkadaşlar. Artık dediğimiz gibi ben de filmlerde olacağım. Woohoo! Hey, M L P Prenses Goldie'nin dünyasına gelmek nasıl bir şey? Çok güzel. Ve biliyor musun? Aslında arkadaşlar yanlış yaptık. Ve biliyor musun efendim? Ben en son alınan poniydim. Ben de neden bu bu kadar güzel diyordum. Temiz diyordum. <laughs> Çok iyisin. Teşekkürler. Hey, tamam, gelmene ben de sevindim. Sonradan biraz sana gıcık oldum. Ama o kadar da değil. Sevgilimi çalamazsın. Ben kızım. Oh, özür dilerim. Ah, üzgünüm, biraz çılgındır. Hiç sorun değil. Av tacını takabilir miyim? Evet de ben senin yüzüğünü sana olmaz. Oh, doğru aslında, bana olmaz. Nasıl oldum? <laughs> Çok güzel oldum. Ah. Çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. on abone dediğimiz gibi az kaldı. Çekilişimiz bitiyor. Lütfen herkes artık yarışmayı yapsın. Yani arkadaşlar hiç katılımcı olmazsa arkadaşlar katılımcı yok diyeceğiz. <laughs> Arkadaşlar ama yirmi abone çekilişi yine yapacağız. Abonelerimiz yirmi kadar. Hmm. M L P Prenses Goldie'nin dünyasına gelmek gerçekten harika bir his. Oh. M L P Rainbow Dash'e selamlar. Anladın mı? Anladım. Hadi deneme yap. Ama ilk önce sana göstereyim. Bak ne kadar hızlıyım. Vay canına. Bir de ben deyim. Çüş. Hey, ben yüzüğümü takacağım. Allah. Allah, ters taktım valla. Bir dakika. Tamam, taktım. Çok hızlısın. Hoşçakalın.